Bundan önceki dersimizde şey vardı. Mestin üzerine bir başka mest giydiğinde veyahut da bottur şeydir. Yani iki kat böyle giydiğinde veya çizmedir. Onun üstüne en üstte olana meshetmek konusunda şeyden sonra dersten sonra bir ağabeyim bir sual sordu. Orada hatırına takılmış. Bu başkalarının da hatırına takılabilir. Orayı diyeyim. Yani üst tarafta bot, çizme falan giydiğinde onun üzerine mesheder diyorsunuz. Peki e nasıl oluyor namaz kılacak o şeyle, çizmeyle, botla, yürüdüğü şeyle? Hani ayakkabıyla onunla kılabiliyor mu diye. Şimdi bu bizim çoğu insanlarımıza tuhaf geliyor yani şeyde alışmadığı için, ama dinen öyle bir şey, yani öyle bir yasak yoktur. Ee, ayakkabıyla, botla, bunlarla namaz kılınır. Ee, şimdi genelde alıştıkları için hani sanki bir cenaze namazında filan böyle yapıyorlar. İşte e, onda oluyormuş gibi düşünüyor. Halbuki cenaze namazı neyse diğer namaz da odur. Her namazda bunlar olabilir. Resulullah'ın zamanında mescit topraktı zaten. Ondan sonra yeryüzü bana mescit yapıldı diyor değil mi hadisi şerifte? Yerin her tarafında namaz kılınır. Tarlada, bahçede, yolda. Şimdi necaset konusunda bu üzerinde de durmuştuk hatırlarsanız. Dini İslam kolaydır. Ee, eşyanın haddi zatında, nefsinde, vakideki durum önemli değil. Senin, sen mükellef olduğun şey senin iraden ve ilminle mükellefsin. Baktın bir şeyde necasetin alameti yoksa, yani renk, tat, koku üç alamet, üç vasıftır. Bu vasıflar yoksa e, asıl olan temizliktir. O şey temizdir. Suda olsun, yerde olsun hepsinde böyledir. Yani şöyle anlatayım size en böyle e, uçuk kaçık misallerden. Yani çıktın asfaltın üstüne, insanların yürüdüğü yollarda asfalt olsun, toprak olsun, hatta böyle çamur olsun. Bunların üstünde doğrudan namazı kılabilirsin. Ayakkabınla da namazı kılabilirsin. Ayakkabında necaset var olduğunu biliyorsan, görüyorsan, varsa bir pisliğe bastın, onu temizlersin. Ama bunun haricinde yani böyle bir alamet olmadan ya belki bir yere basmışımdır filan, böyle şey olmaz. Ayakkabının temizlenme yollarını da söyledik zaten şeyde. Ee, üst ayakkabının üstündeyse o necaseti şey yapacaksın, sileceksin, yıkayacaksın, götürürsün. Alt tarafında bir necaset olduysa onu yere sürtersin, böyle iyice eserini götürdüğün zaman ondan sonra şey olur. Bu eseri gözüken necasetlerde kuru, onlar temiz olur.
Şimdi e, şey e, sahabe ayakkabıyla kılardı, Resul-i Ekrem ayakkabıyla kılardı, çamurda da kılardılar. O Kadir Gecesiyle ilgili hadiste biliyorsunuz, o gecede yağmur yağdı. Resulullah alnında çamur vardı, yani yere secde etmişti. Ondan sonra ayakkabıyla kılıyor. Hatta bir hadis var hatırlarsanız. E, ayakkabıyla Resul-i Ekrem kılarken namazda birden ayakkabısını çıkardı. Hemen sahabe de çıkarttı. Namazdan sonra Resulullah sordu niye çıkardınız diye. Dediler şey siz çıkardınız diye. Onlar hani ibadetten bir şey zannettiler onu emirdir diye. Dedi hayır. Cibril bana necaset olduğunu söyledi. Ben onun için çıkarttım dedi. Yani devamlı ayakkabıyla kılıyor. Hatta bazı hadisler var, ayakkabıyla kılınan namaz namazın tamamındandır diyor. Çünkü kalbi meşgul olmaz. O ayakkabıma bir şey mi oldu, şey mi o, acaba? Kafası orayla meşgul olmaz. Hem de o da ibadete girer. Şimdi kendini ayakkabının yerine koysana. Elbise namaza durmuş o kişiyle beraber. E, ayakkabı diyecek ki peki niye beni dışarı atıyorsun? Yani ben de namaza gireydim. Öyle değil mi? O da onunla beraber ibadet eder. Yani bu örfi bazı şeyler var. İnsanlar o alıştığı şeyden bakıyor. Ona göre iyi kötü gibi yani e, hoştur veya hoş değildir diye düşünüyor. Doğru değil. Fıkha göre, kitap ve sünnete göre hissiyatımız, değer yargılarımız buna göre olmalıdır. Anlaşıldı mı? Resulullah çizmenin üzerine çizme gibi bir şey vardı. Onun üzerine meshetti ve onunla namaz kıldı işte. Fıkıh buradadır. Anlaşıldı mı? Bir gün öyle ayakkabıyla kıldım şeyde. Mescidin avlusunda dışarıdaydık. Adam dövecekti beni namazdan sonra bekledi. Dedi sen nasıl şey yapıyorsun? Baktım bir şey de anlatamam şimdi, ne diyeyim ona göre. Bir şey demedim hemen. Sıvıştım gittim yani. Anlatamazsın ki. Ha tabii ki mescitlerimiz şimdi halıdır. O halıya ayakkabıyla basarak gidilmez. Değil mi yani? Orayı pisletirsin, yani kirletirsin. Kir başkadır. Örfi olarak kir, çamur insanların istikzar ettiği şey başkadır. Necaset dediğimiz şey başkadır. Hatta böyle bazı kimseler hatırlarında anlatıyorlar. Üstad Hazretleri bazen böyle asker elbisesiyle dolaşmış da asker çizmesi falan giyermiş. Çizmeyi çıkarmak da zor. Mescide girerken böyle bir torba falan geçiriyor ayağını. Onu bağlıyor. Onunla şey yapıyor. Namaz kılıyor.
Evet. Bizde öyle bir hal olmuş, evin içinde tertemiz yerde bile halıda ya ne olurun bir seccade sereyim diyor.
Evet.
Yani gerek yok. Mescitte seccade mi seriyorsun? Halının üstünde, evdeki de öyle. Halı, taş, toprak, mermer ne varsa her şeyin üzerinde namaz kılınır. Necaset alametini görmediği müddetçe temizdir. Din kolaydır, kafada zorlaştırmayalım.